Başbakan istifa diyoruz. Yolsuzluklar ve devletin içindeki tüm kirli ilişkiler çarşaf çarşaf ortalığa dökülüyor. Bakanların göstermelik istifaları ve kabinedeki değişikliklerle Başbakan kendini güvence altına almaya ve yolsuzlukların üzerine örtmeye çalışmaktadır.
Bakanlar yetmez, Başbakan istifa. Bakanlar yetmez, Başbakan istifa. Bakanlar yetmez, Başbakan istifa.
Oysa tüm bu yolsuzlukları da en iyi bilen başbakandan başkası değildir. Kendi bakanının da itiraflarının olduğu gibi baş sorumlusu başbakan da istifa etmelidir. Bu adımlarla her şeyin baş sorumlusu başbakan kendini kurtarmaya çalışmaktadır.
Yolsuzluk, hırsızlık düzenine son.
Yolsuzluk, hırsızlık düzenine son. Yolsuzluk, hırsızlık düzenine son. Başbakan da bilmeli ki ne tür değişiklikler yaparsa yapsın, başta kendisi olmak üzere tüm yöneticiler halk nezdinde eskimiş meşruluğunu ve yönetme gücünü kaybetmiştir. Amerika güdümlü A K P iktidarının ülkemizi ülkemizi sürüklediği kokuşmuş bataklık kendilerini dahi rahatsız etti. En sonunda istifasını açıklayan bakanlardan biri yapılanları kendi başlarına yapmadıklarını, başlarındaki birinci adamın her şeyden haberdar olduğunu ve kendisinin de istifa etmesi gerektiğini açıklamıştır. Bunun anlamı şudur: yedik içtik, hoş geçtik, artık yeter, gidelim, iş kalfalıkta kalsın. Ustalığa uzanma, uzanmasak iyi olur. Halkımız da bizimle beraber, bakanla beraber aynı fikirdedir.
A K P mezar. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Artık yeter demek için meydanlara çıkıyor ve ayıplarını da haramlarını da alıp gitmeleri için halk olarak bağırıyoruz. Yapılanlardan bütün dünya utanıyor. Ama bu iktidarın başı halen kendilerini yeme içme sırasında rahatsız edenlere tehditler savurarak yaptıklarını neredeyse hak olduğunu iddia ediyor. Halk size soyun diye oy vermedi. Çaldığınız çarptığınız devletin şeklini deforme ettiniz, kendinize benzettiniz. İktidarın görevi halkın geçimini sağlamakken siz kendi Halkın tüm varlığını satarak sağlamakla meşgulsünüz. Bütçenin e, hesabını vermekten kaçarak Sayıştay raporlarının özetinin özeti meclise sunarak bu, işin, bu işten sıyrılmaya çalıştınız.
Her yer pislik, her yer hırsızlık. Her yer pislik, her yer hırsızlık. Her yer pislik, her yer hırsızlık.
Geleceğimizi çaldılar, sesleri çıkmadı. Hakkımızı çaldılar, sesleri çıkmadı. Emekçiler, işçiler zam istedi, sesleri çıkmadı. Parasız eğitim istedik, sesleri çıkmadı. Sağlık istedik, sesleri çıkmadı. Fakat konu egemenlerin iktidar savaşı olunca birbirlerinin pisliklerini ortaya çıkarmaya baş çıkarır oldular. Bu yüzden yılların sömürüsünü, adaletsizlikleri ancak biz emekçiler, kadınlar, gençler sokağa çıkarak iş, ekmek, özgürlük sloganlarımızı yükselterek açığa çıkartabiliriz.
A K P mezara, halk iktidara. A K P mezara, halk iktidara. Yaşasın özgürlük mücadelemiz. Yaşasın özgürlük mücadelemiz. Yaşasın özgürlük mücadelemiz.
Bütün bunlara dur demek ve A K P iktidarını dibe çekmek için e, tüm Keşan halkını seslerini özgürce duyurabilmek için sokaklara çağırıyoruz. Bu nedenle yarın akşam saat yedide eski itfaiye önünde toplanarak halkın iktidar için yürüyeceğiz. Hepinizi davet ediyoruz.
Bakanlar yetmez, başbakan istifa. Bakanlar yetmez,
Başbakan istifa! Bakanlar yetmez! Başbakan istifa!
Senin gibi gibi baktım ise yok. Efendi görünür bütün insana, hakkın kullarını yıktım ise yok. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh.
Ben hoca değilim, muska yazmadım, muska yazmadım. Ben hacı değilim, Arap gezmedim, kuvvetliyi tutup tutup zayıf ezmedim. Namussuza boyun boyun eğdim ise yok. Yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh. Bu kadar milletin hakkını alanlar, hakkını alanlar, onlar kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına hey dost çöktüm.
Hırsız var! Öldü! Her yerde!
Arkadaşlar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Yarın saat yedide eski itfaiye önünde toplanıyoruz. Ayrıca el fenerlerimizi alalım yanımıza. Hırsız aramaya çıkacağız. Haberiniz olsun. Ee, ayrıyetten yarın gelirken herkes yanında bir kişiyi getirmeyi hedef olarak önüne koyarsa e, bir başarıya ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Şu sloganla bitirebiliriz. Ha, bir de e, uyarı geldi, düdük getirecekmişiz herhalde.
Bu.